Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte aksef nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Aksef solunum yolu, bakın burada zaten enfeksiyonları olarak belirtilmiş detaylı olarak akut ve kronik bronşit, akciğer iltihabı, bademcik iltihabı, sinüzit, faranjit, orta kulak iltihabı, kulak burun boğaz enfeksiyonları gibi ve deri ve yumuşak doku, yara enfeksiyonu, apse, çıban, kıl kökü iltihaplanması gibi enfeksiyonların tedavisinde cinsel yoldan bulaşan bir enfeksiyon olan gonore, bel soğukluğu dahil olmak üzere genital enfeksiyonlar, rahim ve yumurtalık iltihabı, idrar yolu iltihabı gibi enfeksiyonlarda kullanılır. Bunlar için sizlere yardımcı olur geçirmesi yönünde. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddeye bakıp ona karşı bir zaafınız olup olmamasına göre yan etkisi de değişken. Doktor tavsiyesinde kesinlikle kullanmalısınız. Yani doktor tavsiyesi olmadan ve doktorun belirttiği şekilde kullanmadan, kullanım gerçekleştirmeden sizlere tavsiye etmiyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.